Merhaba arkadaşlar. Bugün on altı Haziran T Y T açı T Y T denemesinin sorularını çözeceğiz. Birinci sorudan başlayalım. X ve Y birer tam sayı, bir eksi x üzeri eksi bir. İşlemi yaptığımız zaman bir eksi bir bölü x üzeri y, x eksi bir bölü x eşittir y. dört ikinin karesi y, e, ikiye eşitlersem tabanı y'yi iki kabul edip eşitlediğimde x'in eksi bir olduğunu görür. Yerine yazdığımızda toplamın bu olabilirliğini görmüş oluruz. İkinci soruda <clears throat> asal çarpanlarına yüz elli ayırdığınız zaman çarpanları nedir? iki, üç, beştir. Bu örnekte verildiği gibi diyor. kırk iki P ve üç yüz on beş P'nin değerleri için A eksi B farkı kaçtır? kırk iki, iki, üç, beş, üç yüz on beş, altmış üç ve beşin çarpımından oluşmuştur. Yani çarpanları beş, yedi ve üçtür. Yazdığım zaman bir bölü iki işlemi yaptığımızda üç bölü on cevabımız olur arkadaşlar. Üçüncü soruda dört basamaklı doğal sayı ile ilgili. B'yi iki aldığınız zaman arkadaşlar sağlamaz. Neden? yirmi iki olmuş olur. dört yirmi ikiyi bölmez. Bölmeyeceği için bir yanlış. İkincide A çarpı B iki ise x sayısı üç ile böl. üç ile bölünebilme rakamların toplamı. Topladığımız zaman rakamları he, rakam olduğu için de ya bir ile iki ya da ikiye birdir. bir, bir yani bin yüz yirmi iki altı yaptığından ne yapar? Tam bölünür. B çift olduğunda iki ile bölünür. Şey, altı ile bölünür. E zaten B sayısı X A yerine hangisini yazarsak yazalım daima çifttir. Birler basamağındaki rakamdan dolayı ikiye bölünür. Şimdi üçe bölünüp bölünemeyeceğine bakalım. Rakamlarını topluyorum sayının. iki A artı iki B. iki B, e, iki A B'ye eşit. Yerine yazdığım zaman üç B, üçün katı olan bir sayı olacaktır. Bundan dolayı da nedir? iki ile üç doğru cevap olur. Dördüncü soruda sayıları yazdığınız zaman arkadaşlar altı, yedi, on üç. Bunların toplamı yetmiş altı. Bir tanesini iki kez saymış. seksen altıdan çıkarırsak o sayı on bulunur. Beşinci soruda iç içe iki tane durum söz konusu. Birincisinde her bir sayının faktöriyeli, ikincisinde ise bu yukarıdakinin faktöriyeli. Buna dikkat ettiğinizde soru bitmiştir. beş için beş faktöriyel, dört faktöriyel, üç faktöriyel, dört için ise dört, üç, iki, bir faktöriyel, sonra sırada dört eksi birden üç, üç, iki, bir faktöriyel, sonra iki faktöriyel, sonra da bir faktöriyel olur. İşlemleri yaptığımızda cevabın beş olduğunu buluruz. Buraya kendim harflendirmeler verdim altıncı soruda A, B, C ve D. A ile B'nin çarpımı on iki. A ile C'nin çarpımı kırk sekiz. B ile C'nin çarpımı da D'ye eşittir. Ee, hangisi yazılamaz?
Şimdi ben e, şurada arkadaşlar D eşittir neye? B C'ye. O zaman bu ikisini çarptım. A kare çarpı B C. E, B C de D için D. on iki çarpı kırk sekiz oldu. Hangi sayıyı yazamayacağımı bulmak için şuradan itibaren şurası A kare çarpı D eşittir on iki çarpı kırk sekiz. A kare çarpı D on iki çarpı on iki çarpı dört. on ikinin karesinden D ne olur? dört olur arkadaşlar. Ya da şurada dört çarpı üç, dört çarpı üç çarpı dört. dördün karesi geride kalan sayılar, bak şuna benzetiyorum. dördün karesi geride kalanlar. üç, üç, dokuz, otuz altı. İşte e, dört şurada ikinin karesi. O zaman on iki ile on ikinin çarpımı yüz kırk dört. E, dört ile dördün çarpımı on altı. Geride üçün karesiyle dördün ikinin karesi kalır. otuz altıyı da bulduk. altmış dört de dört çarpı dört çarpı dört. altmış dört üçün karesi altmış dört de sağlamaz. Sağlar yani cevap D şıkkı olur. yedinci soruda tanımlamış işlem var. Hepsi bu. ellinin karesi çarpı x çarpı sıfır virgül sıfır sıfır üç eşittir bin iki yüz elli. Normal işlemleri şurada gösterdiği gibi yaptığımızda sonucu bin beş yüz olduğunu buluruz. sekiz. Bir havayolu şirketine ait. Evet, burada arkadaşlar altı ile değil mi? altı, on iki, on sekiz diye gidiyor. Bakın yedinin altıya bölümünden kalan bir, sekizin iki, on üçün altıya bölümünden kalan bir, on dördün bir. Yani sayıyı altıya böldüğümüzde kalan şu ortanca sayılardan biri oluyorsa, yani şu orta iki ile beş oluyorsa yanlıştır. seksen altıya böldüğümüzde yetmiş sekiz kalan ikidir. Yani e, orta sırada bir yerde olacak. Cevap E şıkkı olur. dokuzuncu soruda üç numaradan X dedim, Y dedim, buna da Z dedim. X ile Y'nin toplamı on iki, Y ile Z'nin toplamı, pardon, X ile Y'nin toplamı on, Y ile Z'nin toplamı on iki. E, her birinden en az üç tane olacak. Ortak olan Y'ye üç verdiğimizde üç, Z yedi, pardon, X yedi olacak, Z de dokuz olacak. Sayısı hangisi olabilir dediğinden deneyerekten bu şekilde bulacağız. onuncu soruda arkadaşlar verilenleri yazdığımızda iki katı kadar diyor. Yani buradan x, burası iki x. Buradan on beş giriş, buradan da kırk beş çıkış. Şimdi bakın on beş giriş var. iki x de buradan giriş var ama kırk beş tanesi burada ne yapıyor? Eksiliyor. Yani on beşe artı iki x eksi kırk beş eşittir. Hepsi buradan ne oldu? Çıktı. X'e. X buradan otuz. Bizden A yolunu kullanarak yani iki x istediğinden altmış olur.
Şimdi arkadaşlar şuranın tamamına A dedim. O zaman şu uzunluğumuz bizim A eksi x. Bu uzunluğumuz A eksi x. Ama şuraya ne kalır? X buradan gitti. X de buradan gitti. A eksi iki x kaldı. Yani y sayısı bu üçün bir, iki, üç, dört, beş parçanın toplamı. bir, iki, üç A eksi x artı x sıfır, eksi x artı x sıfır, eksi iki x eşittir y'den y'yi yalnız bırak. A'yı yalnız bırakıyorum. Bir kenar uzunluğu A demiştim. D şıkkı cevabımız olur. on ikinci soruda ne diyor arkadaşlar? Buna göre yapısı, yapı sayısı on yedi olan en büyük sayı. En büyük doğal sayı kaç olur? Şimdi on yedi tek bir sayı. İki, ikisi de tek olacak. Biri çift, biri tek olacak. E, en çok ulaşmak için, değil mi? En büyük basamağa ulaşmak için arkadaşlar benim bir rakamını kullanmam lazım. Ama bir, iki çift olduğundan bir tek lazım. O zaman üçlü olan. Bunu kullanırım. yedi, bir, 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 bir. Kaç tane? yedi tane de bundan. O zaman toplamda en büyük basamak sayısı yedi tane bundan, bir tane de bundan ne olur? sekiz tane e, basamak sayısı oluşur arkadaşlar. on üçüncü soruda <clears throat> trafik lamba sorusu. seksen saniyede bir lambalar değişecek. Kırmızıdan başlayıp sarı yeşil diye yanıyor diyor. O zaman kaç? üç saatte ne yapar? on bin sekiz yüz yapar. seksene böldüğümüz zaman yüz otuz beş defa yanıp söner. on dördüncü soruda arkadaşlar bizden on aylık süre içerisinde buharlaşan su miktarı. Şimdi bir ile iki dakikayı düşünün. Niye alanını aldığımızı anlatıyorum. bir ile iki dakika arasında bir saniye var. bir ile bir saniye arasında bir salise var. Değil mi? bir salise ile bir dakika arasında nano salise, mikro salise diye ne olacak? Gidecek. İşte onları birleştirdiğimizde arkadaşlar şu şekilde şurada alan oluşacak. Yani iki tane yamuk var. Bu iki yamuğun alanını hesaplayacağız. Hesapladığımızda yüz on altı bizim cevabımız olur. Şunun kenarı <clears throat> yedi, şu tabanı on yedi, yükseklik yedi. Bu tabanı on yedi, üst tabanı on beş, yükseklik iki bölü ikiden cevabımız gelir. Evet. on beşte eşkenar üçgenler var. Burada x adet olsun. Burada iki yüz tane fazla x artı iki yüz tane olur. Şimdi çevresi diyor. O zaman bir uzunluk altmış santim, altmış x. Burası altmış çarpı x artı iki x. Çevre dediğinden çarpı iki. İşlemi yaptığımızda arkadaşlar ne gelecek? iki yüz kırk x artı yirmi dört bin.
Bu santimdir. Metre olabilir dediği için yüze böldüğümüz zaman arkadaş iki virgül dört x artı iki yüz kırk metre oldu. He. O zaman baktığımda bunlar hep yirmi dört, yirmi dört, on ikinin katı olan, yani yüz yirminin katı olan sayılar. O zaman yüz yirminin katı hangisi olabilir de dediğinden direktmen bunu yapıştırdım. on altı. F fonksiyonu kaç farklı görüntü kümesi oluşur? Şimdi arkadaşlar buradaki elemanlar bu altı elemana gidecek. Ee, gittiği her şeye karşılık gelen de görüntü kümesini oluşturacak. O zaman ben bu dört eleman için altı taneden birini seçebilirim. Hepsi birine gider. Sabit fonksiyon. Ya da altı taneden ikisine gider. Ya da altının üçü ya da altının dördü kadar ne yapar gider. Bunları topladığımızda cevap elli altı. on yedinci soru mantık yürütme sorusu. Yeterince büyük olan su kabı. Şeker attığımız zaman şeker oranı ne olacak arkadaşlar? Bir dakika sonunda artacak. He, su eklenmeye devam ediyor, şeker yok. O zaman oran ne olur? Azalır. İkinci dakikada bir daha attığımızda geçen o sürede bu kadar attı, bu kadar daha attı. Ee, ne oldu? Yükseldi. Bu sefer üçüncü dakikada bir daha düşecek. Yani en uygun olan şık A şıkkı bizim cevabımız olur. Çünkü su geldikçe suyun miktarı artar, şekerin miktarı azalır. Bundan dolayı şeker oranı azalır. on sekizinci soruda yine yorum şeklinde e, ortalaması bunun arkadaşlar nedir? elli. Bunun ortalaması elli sekiz, altmış. Bunun ortalaması seksen. Bunun ortalaması yüz yirmi, yüz on. Ben bunları topladığım zaman yüz on, yüz doksan, üç yüz sekiz. Yani bunların ortalamasından daha az olamayacaktır. Değil mi? Ya da şu uçtakiler yani üç yüzden daha fazla olmalı dedim ve en iki yüz sekiz kişi nedir? Bunu oluşturamaz. on dokuz. Şimdi beş yüz elliden cumartesi gününü çıkardığımız zaman ne olur? yüz yirmi. Aynı şekilde cumartesiden perşembeden çarşambayı çıkardığımız zaman da çarşamba günü de ne yapar? yetmiş tane okur. Cevabımız yüz doksan olur. Yani pazardan cumartesi, perşembeden çarşambaya çıkardığımızda perşembe ve pazar günleri okunanları bulmuş oluyoruz. yirminci soru.
X A, X B, A B ve eğri altında kalan taralı bölge diyor. Şimdi fonksiyonumuz yirmi eksi iki x. Çizdik. üç ile altı. üç burada, altı burada. Ayırt olması için siyahla çizdiğim bölge. Şu alan. beş ile sekiz maviyle çizdiğim çizgiler. İkisinin kesiştiği mavi ve siyahın olduğu bölge burası arkadaşlar. beş yazdığımızda on, altı yazdığımızda sekiz, sekiz artı on çarpı yükseklik bir bölü ikiden cevabı dokuz buluruz. Yamuk sorusu olur. Evet. Gelelim yazıcı sorusuna. Dedim ki yazıcıda arkadaşlar n adet olsun. O zaman bu dakikada üç yüz tane yaptığı zaman o zaman banknot sayısı n'i üç yüze böldüğümde ne yapar? Belli bir süre geçer. Ee, aynı şekilde ikinci euro dolar sayanı saydığımızda o da aynı eşit miktarda banknot var. N bölü dört yüz elliden artı dört dakika nedir? Bunun süresine eşit olacak. Ee, buradan n'nin üç bin altı yüz adet olduğunu bulursun. elli T L yüzde çarpsak üç bin altı yüz, elli yarısı olduğu için onun yarısı yüz seksen olur arkadaşlar. yirmi iki. Şimdi on bir ve on ikinci dakikalarda koştuğu toplam mesafeye eşit. Ahmet'in beşinci dakikada koştuğu mesafe. beşinci dakikada koştuğu mesafe arkadaşlar ne olur? X eksi sekiz yüz. He. on bir ve on ikinci dakikada koştu. Toplam altı metrelik yol. on iki dakikada da tamamlamış. O zaman on ikiden yani on ikinci dakika yani altı binden üç bin artı x'i çıkarıp neye eşitleyeceğim? beşinci dakikaya. Yani x eksi seksen. X buradan bin dokuz yüz. Bizden dokuz ve onuncu dakikayı istemiş. dokuz ve onuncu dakikalarda ise o zaman üç bin artı bin dokuz yüzden dört bin dokuz yüz metre, iki binini çıkaracağız. iki bin dokuz yüz metre olacak. Evet. Şöyle yirmi üçüncü soruda x'ye birer çift sayı. O zaman iki ve dört olsun. A eksi x birden büyük. Şimdi ben a'yı bir alırsam bir eksi iki bire eşit olur. Sağlamaz. A eksi y, A eksi y, x eksi b. Şimdi b'yi ben dört buçukta alabilirim. A'yı da B, eksi beş alabilirim. O aradaki fark daha da büyür. Her zaman daima doğruluk sağlanmaz. A eksi B farkı ikiden büyüktür. Gerçekten büyüktür. Çünkü iki ile dört çift sayı olduğu için ve bunlar da tam sayı olur. Çiftlik onları da aranır çünkü. Kesinlikle nedir? ikiden büyüktür deriz. C şıkkı doğru cevap olur.
yirmi dördüncü soru. ikinin kübü altı bölü on. üçe böldük. Burayı iki ile sadeleştik üç bölü beş. üçleri sadeleştik bir bölü beş. Ve x'in on altı olduğunu ne yaptık? Bulduk. Yani işlemin sonucunda on altı yazdığımda dört. Burası iki, altı doğru cevap olur. Evet, indirgeme sorusu gibi şunlar hep gitti. Baştan ve sondan kalan sayıları aldığımızda e, burası iki kare farkı bir eksi on beşten bölü ikiden eksi yedi, bir artı on beş on altı çarptığımızda E şıkkı cevap gelir. Şimdi A sayısına burada ne diyeceğim? EBOB ekok sorusu iki K, üç K, beş K. EBOB A B C yani ortak böleni K'dır arkadaşlar. Ekokları ise K çarpı üç, beş ve ikinin çarpımı. Buradan K'nın üç olduğunu hesaplarız. A B C toplamı üç, sekiz, on, üç kere on, otuz doğru cevap olur. yirmi yedi. Şimdi on ikiden az olacak. üç tane seçeceğim. O zaman üçünü de ben şu üç yapraklıdan seçerim. üçün üçlüsü. Artı ya da üç taneden iki tane seçerim. altı yaprak oldu. Açtım parantez. Buradan dört taneden bir tane seçerim. Ya da üç taneden bir tane seçerim. Ne olur? İstenen şartı sağlar. Artı üç yapraklıdan bir tane seçerim. dört yapraklıdan iki tane seçerim. dört sekiz yapar. üç de on bir yapar. dördün ikilisi. Var mı başka bir durumu? Olmuyor arkadaşlar. kırk tane var. on taneden üç tane seçtiği için yüz yirmi. kırk bölü yüz yirmi bir bölü üç cevap olur. yirmi sekizinci soruda parabolün R'si, bu da K'sı. R'si o zaman iki. K'sı on. O zaman şurası yükseklik, burası da tavan. iki çarpı on bölü ikiden on cevabımız olur. P bir bir artı A polinomda. Tekrar yerine yazdığımda P bir artı A'yı istiyor. bir artı A'yı polinomda yerine yazdığınızda kırk beş eşitlediğimizde A'nın buradan dört olduğunu buluyoruz arkadaşlar. otuzuncu soruda da bir artı i üzeri altı, bir eksi i üzeri altı, bir eksi i'nin karesi. Üstler aynı, altları çarptığımızda eşlerin çarpımından iki gelir. Burası iki üzeri altı. bir eksi i'nin karesi de eksi iki i'ye eşittir. Ezberlediğimizden hemen hatırladık. Eksi iki üzeri yedi çarpı i cevabımız olur. Teşekkür ediyorum.